Bahar alerjisi yani mevsimsel alerjik rinit bahar aylarında ortaya çıkan bir aşırı duyarlılık reaksiyonudur. Hastaların bağışıklık sistemleri bazı maddeleri yabancı olarak algılar ve aşırı tepkiler verir. Belirtiler arasında burun akıntısı, burun tıkanıklığı, hapşırık, öksürük, burunda, boğazda, gözde kaşıntı şeklinde belirtiler mevcuttur.
Kulak Burun Boğaz Uzmanı Doktor Asiye Merve Erdoğan, hafif belirtilerle başlayıp ihmal edilen alerjik rinitin tedavi edilmediği takdirde uyku apnesi, kronik sinüzit ve işitme kaybı gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabileceği konusunda uyardı. Bahar ve yaz aylarında sık görülen alerjik rinitin burun akıntısı, hapşırık, öksürük ve kaşıntı gibi şikayetlerle kendini gösterdiğini belirten Doktor Erdoğan, alerjenlerden uzak kalmanın en etkili tedavi yöntemi olduğunu ancak bunun her zaman mümkün olamayacağını söyledi.
Bahar alerjisi tedavi edilmediğinde ortaya çıkan sekresyon artışı ve burun tıkanıklığı, uyku apnesi ve horlamaya, burun tıkanıklığına bağlı akut ve kronik sinüzite, geniz eti büyümesine, orta kulak iltihaplarına, orta kulakta sıvı birikimi ve işitme kayıplarına neden olabilir.